Tabiatta bir madde var ve bu madde insan vücudundaki tüm hastalıkların sebebi olan serbest radikal, toksin, zehir, ağır metal, virüs, bakteri ve parazitleri mıknatıs gibi çekip atıyor. Böyle kulağa çok ilginç geliyor değil mi? İşte böyle bir madde var. O madde bentonit. Peki hangi özelliğinden dolayı bunu çekip bağlayıp vücuttan atıyor? Hiçbir yan etki göstermeden. Bu da çok kolay. Bentonit doğru üretilir ise müthiş bir negatif iyondur. Yani bir kaşık içerisinde boyutları nanometrik boyutlara indirilen tanecikler vardır. Trilyonlarca tanecik taşır. Bir gram bentonitin bin metrekareden fazla yüzey kapladığı bilinen bir gerçektir. Ve dolayısıyla diğer adını bahsettiğimiz toksin, ağır metal, radyasyon, virüs ve parazitler yüzey yükü olarak pozitif davranırlar. Yani bir tarafta pozitif kirli yükler, insan vücudunda hastalık yapan, bir tarafta da hiçbir yan etki göstermeyen negatif yükler. Vücuda internal ya da eksternal yolla bentonit girdiği zaman deriden de çok hızlı nüfuz eder. Ee, oral yolla alındığında vücudun her tarafına bağırsaktan da kolay geçer. Ve dolayısıyla vücudunuzda trilyonlarca taneciğin toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazitleri mıknatıs gibi çekip vücuttan attığınızı düşünün.
Mide hastalıkları deyince ne anlıyoruz? Özellikle gastrit, reflü, ülser ve bir de helikobakter problemi var tabii ki. Çoğu hastalıkların artık helikobakterden kaynaklandığı da belli olmuş durumda. on insanın kırk yaşını aşmış on insanın yedisinde de bugün helikobakter var ve ciddi bir sıkıntı bu. Bentonit müthiş, çünkü bentonitin en büyük özelliği nedir? Zararlı bakterilere karşı müthiş bir yakalama kabiliyeti. Burada en önemli şey helikobakterin bentonit tarafından mıknatıs gibi çekilmesi. Helikobakter genellikle antibiyotiklerle tedavi ediliyor ama müthiş bir direnç kazanıyor antibiyotiklere ve inanın hiçbir faydası da olmuyor. İkinci, üçüncü kullanımda ondan sonra artık helikobakteri yok etmek imkansız hale geliyor. Bentonit vücuda girdiğinde hem mideyi hafif alkali yapar hem aynı zamanda helikobaktere karşı müthiş bir yakalama kabiliyeti sağlar, direnç sağlamaz. Ülser varsa ülseri kesinlikle üzerine kapaklanarak onun mide özsuyla temasını keser ve ülserin düzelmesini sağlar. Gastritte zaten inanılmaz bir etkisi var. Bize gelen yorumlardan da bunu görüyoruz. Reflü da belki semptomları geçirir ama reflünün kendisini geçirmez. Çünkü reflü bir kapak bozukluğudur. Ama gece yatarken bentonit içtiğiniz zaman gece boyunca bu boğaza kaçan asitlerin etkisini müthiş şekilde azaltırsınız. Mide ile ilgili en ufak bir problemi olan düzenli bentonit içsin, bir buçuk iki ayda kesinlikle düzelme sağlayacak.